Merhabalar, günaydın, günaydın. Hepiniz hoş geldiniz. Beni takip eden, beğenen, yorum yapanlar için her gün buradayım. Sayfama geldiniz. Şöyle bir bakmıyorum. Ben burada kalıcıyım. Her gün seni dinlerim diyorsanız hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, hayatınızda kendinize dönmeniz için, bazı konuları çözmek için birçok yöntem var. Ee, işte tarot olur, bunların hepsi yol gösterici, astroloji olur, numeroloji olur, benzer birçok konu size destek olabilir. İşte psikolojik danışmanlık olur. Hepsinin aslında hayatınızdaki negatif konuları fark ederek e, dengeye gelmeniz, nerede aşırılıklarınız varsa bunları fark edip değiştirebilmeniz ya da fark edip bunlarla ilgili ne yapacağınıza bakabilmeniz için aslında hepsi size destek olan konular. O nedenle de burada her gün bu kartları paylaşmamın nedeni aslında kendi içsel yolculuğunuzda kendinizi belki de bulabilmeniz için bir destek. E, çünkü gördüğünüz en ufak bir işaret bile size bir şeyi fark ettirip orada çoğu şeyi değiştirip dönüştürebilir. Bu nedenle ben de kartlarımla her gün buradayım. Evet. Sihirbaz tarot kartlarıyla bugün geldim. Asa ikilisi geldi. Evet. Artık önünüze bakmanız gereken süreçler içerisindesiniz. E, verdiğiniz kararlarla bazı şeyleri artık geride bırakma vakti. Tabii ki bunları yaparken hareket enerjiniz, e, kendinizde bulduğunuz güç, elinizde olan yetenekler, doneler, olduğunuz şehir, bunların hepsinin detaylarına bakıp kendinizi bu şekilde yönlendirip, toparlayıp, değiştirip dönüştürebileceğiniz belki de süreçler içerisindesiniz. İş hayatınızla ilgili memnun değilsinizdir, başka bir alternatif çıkmıştır, bakabilirsiniz. Aşk hayatınızda, ilişkinizde mutlu değilsinizdir, başka bir fırsat, yani başka bir e, e, ilişkinizde mutlu değilsinizdir, çıkış için başka bir yol bulmuşsunuzdur. Ya da bırakmakla devam etmek arasında e, karar verme aşamasındasınızdır. Bunların hepsinin aslında bu hafta içerisinde tetikleneceği, tetikleneceği ve de e, bunların fark edileceği bir hafta diyebiliriz. Sizin için güzel bir hafta olsun. Kolaylıkla geçsin. Burada beni sabote eden biri var <laughs> bu arada. Normalde biliyorsunuz ki kedilerim gelirdi ama şu anda <laughs> sevgilim geçiyor böyle. O da güldürüyor. Ne yapalım? Arada da yüzünü gösteriyor böyle araya dalıp. Yapacak bir şey yok. Ee, o da arada neşemiz olsun. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.